Bir hafta önce Kayseri'mizde büyük bir oyun oynandı. Memleketimizin berrak havasını karartmaya çalıştılar. Birçok provokasyonlar yapıldı. Bizim birlik ve beraberliğimize dinamit konulmaya çalışıldı. Ama ne yaparsa yapsınlar. Bu şehir huzur şehri. Bu şehir birlik ve beraberliğin şehri. Bu şehir kardeşliğin şehri. Bu şehir sanayicilerin, ekonominin, ticaretin şehri. Bu şehrin berrak havasını karartamayacaklar. Buna izin vermeyeceğiz. Bu ilin valisi olarak, bir kardeşiniz olarak ve sizden aldığımız güçle, esnafımızdan, memurumuzdan, çiftçimizden, köylümüzden, çalışanımızdan aldığımız güçle bizim huzurumuzu kaçırmalarına kimsenin izin vermeyeceğiz. Hiçbir şekilde bu şehirde huzursuzluğa izin vermeyeceğiz. Bakın uyuşturucuyla mücadelede altın bir sene geçiriyorduk. Uyuşturucu satıcılarının ensesine emniyetimizin, jandarmamızın demir yumruğu iniyordu. Bir daha aynı hızla biz bütün asayişi bozan unsurlara karşı mücadeleyi devam ettireceğiz. Bu şehri birlik, kardeşlik ve huzurun şehri olarak tutmaya devam edeceğiz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.